Neden Şiiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine aykırı öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarını cem ediyorlar? Cevaben müellif diyor ki önce şunu söyleyeyim. Fer'i meselelerde alimler arasında ihtilaf çoktur. Nitekim sizin dört mezhep imamlarınız arasında da çok ihtilaflar vardır. Şiilerin ameli Resulullah'ın sünnetine aykırıdır şeklindeki söze gelince meseleyi size yanlış aktarmışlar. Çünkü o hazret namazı bazen cem, bazen de tefrik ediyordu. Yani her namazı kendi vaktinde kılıyordu. Bazen cem ediyordu, bazen vaktinde kılıyordu. Buna mukabil o Navvab diyor ki acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cem ve tefrik şeklinde mi namaz kılıyordu? Sünni alimlere dönerek. O alimlerin sözcüsü durumundaki kişi diyor ki ümmetin zahmet ve zorluğa düşmemesi için sadece sefer, yağmur ve benzeri özür zamanlarında böyle yapıyordu. Ama seferde olmadığında namazlarını daima tefrik şeklinde eda ediyordu. Her namazı kendi vaktinde kılıyordu. Sanıyorum kıble sahip o mecliste müellife böyle hitap ediyorlarmış. Kıble sahip diye. Sanıyorum kıble sahip seferi hazar sanıp yanılmıştır. Efendimizin sefer durumunda yolcuyken namazları cem etmesini hazar durumunda mukimken kıldığı şeklinde anlamış ve yanılmıştır diyor kanaatime göre. Müelliften de metinde davetçi diye bahsediliyor. O da diyor ki hayır yanılmadım, buna yakinim var. Hatta kendi rivayetlerinizde bile varit olmuştur ki Hazreti Resulullah bazen vatanda yani mukimken ve hiçbir özür olmaksızın namazlarını cem şeklinde eda etmişlerdir. Muhatabı diyor ki sanıyorum Şii rivayetlerini bizim rivayetlerle karıştırmışsınız. Müellif diyor ki Şii rivayetlerinin bu manaya namazın cem şeklinde kılınmasına ittifakları vardır. Söz sizin rivayetler hakkındadır. Birçok sahih rivayetler sizin sıhah ve muteber kitaplarınızda bu babda varit olmuştur. Muhatabı diyor ki mümkünse onların yerlerini belirtiniz. Müellif diyor ki Müslim bin Haccac kendi sahihinde El cem'u beynes salateyni fil hazar babında ravilerin silsilesini naklederek İbn Abbas'tan şöyle nakletmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğle ile ikindi ve akşamla yatsı namazını hiçbir korku ve sefer de olmaksızın cem olarak kıldı. Yine İbn Abbas şöyle nakletmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sekiz rekat öğle ile ikindi namazını ve yedi rekat da akşamla yatsı namazını cem olarak Resulullah'la birlikte kıldım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de ikamet ettiği halde yolcu olmadığı halde yedi sekiz rekat namaz kıldı. Yani öğle ile ikindi ve akşamla yatsıyı cem etti. Bu tür rivayetlere, sünni kaynaklardan aldığı rivayetlere uzunca yer verdikten sonra diyor ki yine sizin büyük alimlerinizden olan Zerkani İbn Malik'in Muvatta kitabının, İmam Malik olacak bu, Muvatta kitabının şerhinin birinci cüz'ünde El Cem'u Beynes Salateyn babında Amr bin Hirem, o da Ebi Şa'sa vasıtasıyla Nesai'den şöyle naklediyor. İbn Abbas, gene Abdullah İbn Abbas Hazretlerinin bu rivayetine yer veriyor. Bu bapta çok hadisler nakledilmiştir. Sözüne devam ediyor ama namazı cem etmenin caiz olmasına dair daha açık delil Cem'un beynes salateyn ismiyle belirlenen bablardır. Cem hadislerini mezkür babda nakletmenin kendisi namazı cem olarak ara vermeksizin kılmanın mutlak caiz olmasına bir delildir. Böyle olmasaydı o zaman her biri, yani vatanda cem etmek, mukimken cem etmek ve yolculukta cem etmek için özel bir bab ayırmaları gerekirdi. Müellifin buraya kadar söylediğinden anlaşılan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine'de ve mukimken herhangi bir özür, yağmur, yolculuk, korku durumu olmaksızın öğle ile ikindi, akşam ve yatsı namazlarını cem ederek kılmıştır. Bu bir sefere mahsus bir şey değildir. Böyle çokça yaptığı vakidir ki müellifin meseleyi takdiminden Peygamberimiz hem vaktinde kılardı hem cem ederdi. Öyle yaptığı da olmuştur, böyle yaptığı da olmuştur şeklinde meseleyi genelleyen bir tespiti var. Bizim kaynaklarımızda Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Medine'de namazı öğlen ve ikindi, akşam ve yatsı namazını cem ederek kıldığına dair bir rivayet vardır. İmam Malik'in Muvatta'ında var, Müslim'in sahihinde var, Kütüb-i Sitte'nin hemen tamamında var, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde var. Ve rivayet Abdullah İbni Abbas Hazretlerinden geliyor. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine'de herhangi bir korku ve sefer durumu olmaksızın öğlen ile ikindi, akşam ile yatsı namazlarını cem etti. Sahabeden başka herhangi bir kimseden Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Medine'de bu şekilde namazlarını cem ederek kıldığını ve bunu sık sık yaptığını ya da zaman zaman yaptığını gösteren başka bir rivayet bilmiyoruz. Hatta bizim kaynaklarımızda Hazreti Ali Efendimiz başta olmak üzere Ehl-i Beyt'ten de böyle bir rivayet nakledilmiş değil. Şiilerin kendi kaynaklarında Abdullah İbni Abbas Hazretlerinin bu rivayeti formunda Hazreti Ali'den gelmiş bir rivayet yoktur. Dolayısıyla normal olan odur ki, beklenen odur ki eğer Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gerçekten Medine'de zaman zaman her namazı vaktinde kılmışsa, tefrik suretiyle yani, ve zaman zaman iki namazı cem ederek, cem suretiyle kılmışsa bunun sadece Abdullah İbni Abbas Hazretlerinden değil, başta Hazreti Ali Efendimiz olmak üzere sahabenin rivayetleri bize intikal etmiş olanlarının pek çoğu tarafından bize nakledilmiş olması gerekir.
Bunun sadece İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayetine inhisar etmiş olması düşündürücüdür. Rivayet sahihtir. İmam Tirmizi Sünen'inde, Sünen'inin sonunda yer alan İlel kitabında diyor ki benim bu kitapta yer verdiğim rivayetlerin tamamı ulema tarafından amele konu edilmiş rivayetlerdir. Tamamıyla ulema amel etmiştir. İki hadis bunun istisnasıdır. Birincisi budur. Abdullah İbni Abbas Hazretlerinden gelen bu rivayettir. İkincisi de içki içene verilecek ceza konusunda birinci defa içerse sopa atın, ikinci de içerse sopa atın, üçüncü de tekrar ederse sopa atın, dördüncü de tekrar içerse öldürün. Ulema bu iki hadisle amel etmemiştir diyor İmam Tirmizi. Dolayısıyla buradan şöyle bir netice çıkarmaya kalkışmayalım. Ehli sünnet ulema kendi kaynaklarında rivayet ettikleri sahih hadislerle amel etmeyebiliyordu. Acaba neden amel etmiyordu? Burada hemen ister istemez İmam Kerhi'nin sözünü hatırlıyoruz. Mezhebimizin içtihadına, görüşüne aykırı görülen ayetler tevil edilmiştir. Hadisler ya müevvel ya da mensuktur diyor İmam Kerhi. Bu sözü niye söylendiğini, arka planının ne olduğunu, manasının, mefhumunun ne olduğunu bilmeyen insanlar çok rahat bir şekilde diyebilirler ki bakın Hanefi mezhebi öyle bir mezhep ki kendi içtihadını, fetvasını önce kuruyor, oluşturuyor, yerleştiriyor. Sonra bir takım ayetler ve hadisler bunlara aykırı görülünce onları da kabul etmiyor, reddediyor, tevil ediyor, mensuhtur diyor vesaire. Asıl olan mezhebin görüşüdür, fetvasıdır dolayısıyla. Meseleye böyle bakarsak bu sonuç ortaya çıkar, kaçınılmaz olur. Peki Hanefi ulema böyle mi yapmış? Kendi şahsi görüşünü, reyini esas almış, ayetleri, hadisleri ona göre tevil etmiş, mensuh olduğunu söylemiş vesaire. Hayır, böyle değil. Hanefi ulema fetva verirken de bir kısım ayet ve hadislere dayanmıştır. Mesele burada Hanefi mezhebinin fetvasıyla bir kısım ayet ve hadislerin tearuzu değil. Hanefi mezhebinin fetva verirken esas aldığı ayet ve hadislerle başka ayet ve hadislerin muarazasıdır. Mesele budur. Dolayısıyla burada Hanefiler bir kısım ayet ve hadisleri esas almışlar, amele konu etmişler. Bunlarla tearruz eden başka rivayetleri de tevil etmişler. Her mezhep bunu yapar aslında. Mezheplerin farklılaşmasının naslar karşısında farklı içtihatlar benimsemiş olmasının ana sebeplerinden birisi budur. Her mezhep imamı kendi usulü doğrultusunda bir kısım nasları esas alır. Onlarla muaraza halindeki bir kısım nasları da tevil eder, mensuh olduğunu söyler ya da işte umumunu hususa hamleder vesaire.
Dolayısıyla burada Nas'ın reddi, reyin merkeze alınması söz konusu değil, iki farklı Nas'ın muarazası söz konusudur. Burada da mesele budur. Burada ehli sünnet ulema Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir amelini zaman zaman ya da sık sık, rivayetin arka planında buna dair bir netlik yok. Ama tabi Şiiler bunu Efendimiz öyle de yapardı, böyle de yapardı şeklinde en azından her namazı vaktinde kılmak kadar yoğun ve sıklıkla Efendimizin namazlarını cem ettiği sonucunu çıkarıyorlar. Biz böyle bir sonuç çıkarmamızı mümkün kılacak bir rivayete sahip değiliz. Dolayısıyla meseleyi böyle takdim etmek doğru değil. Ehli sünnet kendi fetvasını, kendi kişisel reyini, düşüncesini esas aldı. Efendimizin bir amelini de sahih olarak nakledildiği halde reddetti ya da tevil etti. Nitekim bu rivayetin tevilinde çok çeşitli şeyler söylenmiş Sünni ulema tarafından. Bu söylenen şeylerin, bu yapılan tevillerin bir kısmı makuldür, akla yatkındır, bir kısmı makul değildir. İlgili hadisin yer aldığı kaynakların şerhlerinde bunlara yer verilmiş. Mensuhtu diyenler olmuş mesela. Hava kapalıydı diyenler olmuş. Efendimiz vakti tayin edememiş olabilir. Öğlenle ikindinin vaktini de bunları birbirine yakın kılmış olabilir filan gibi tutarsız teviller yapanlar olmuş. Fakat Allahu alem burada meselenin en tatminkar izahı Hanefi ulema tarafından yapılmıştır. Onlar derler ki aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hazarda olsun seferde olsun mutlak cem yaptığı vaki değildir. Cem diye rivayet edilenler aslında iki namazın birinin vaktini öbürünün ilk vaktine yanaşana kadar geciktirmesi suretiyle iki namazı ardarda kılmasından ibarettir. Yani öğlen namazının vaktini geciktirir, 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 ikindinin vaktine beş dakika kala veya on dakika kala öğleni kılar, selam verince ikindinin vakti kılar, birini namazın son vaktinde öbürünü ilk vaktinde kılmış olur. Fakat dışarıdan bakınca bu cem gibi görünür. Buna suri cem denir. Görünüşte bir cem var ama aslında her namaz kendi vaktinde kılınmıştır. Hanefi ulemanın bu tevili meseleyi en tatminkar biçimde izah eden tevildir. Onun dışında şöyle diyenler de olmuş mesela. Burada İbn Abbas Hazretleri herhangi bir korku ve yolculuk durumu olmaksızın demiş. Olur ki korku ya da yolculuk dışında başka bir özür olabilir. Başka bir mazeret olabilir. Ne olabilir? Mesela çok yağmur olabilir. Yoğun yağmur yağar, yollar çamur olur. Medine'nin uzak mahallelerinden, mahallelerinden Mescid-i Nebi'ye gelmek meşakkatli olur. Böyle bir durumda Efendimiz namazları orada cem etmiş olabilir. Ama Abdullah İbni Abbas Hazretlerine sorulan bir soru bu rivayet sadedinde bu türlü tevilleri de boşa çıkartıyor. Çünkü soruyorlar İbn Abbas Hazretlerine, Efendimiz niye böyle yaptı acaba?
Ümmetine meşakkat olmamasını mı murad etti? Evet, İbn Abbas Hazretleri diyor ki ümmetine meşakkat olmamasını murad etti. Dolayısıyla burada bir yağmur vesaire, sefer, yolculuk, vaka yağmur durumunun lafzının yer aldığı rivayet de vardır. Zayıf bulunmuştur. Min gayri havfin ve la matar şeklinde de gelmiş. Yaygın rivayet min gayri havfin ve la sefer şeklinde ama matar şeklinde de gelmiş. Dolayısıyla bu teviller çok tatmin edici görünmüyor. İbn Abbas Hazretlerinden bu rivayeti nakleden Ebu Şa'sa'ya, rivayeti ondan nakleden kişi de soruyor bunu. Diyor ki acaba İbn Abbas Hazretleri buradaki cem etti ifadesiyle az önce Hanefi ulemanın esas aldığı şeyi mi kastetti diye soruyor. Yani aslında suri cem var. Birinin vaktini geciktirdi, öbürünün ilk vaktinde böyle mi olmuş? Ben böyle olduğunu zannediyorum diyor Ebu Şa'sa. Bu zat rivayeti Abdullah İbni Abbas Hazretlerinden nakleden zattır. Dolayısıyla onun kastını en azından bize göre, bize nispetle daha isabetli bir şekilde tespit etme durumunda olan zattır. Bu türlü rivayetlerden hareketle hep ehli sünnet ulemaya dönük bir itham var. Siz daha kendi kaynaklarınızda ne olduğunu bilmiyorsunuz. Siz kendi kaynaklarınızda yer alan rivayetlerle sahih olmalarına rağmen amel etmiyorsunuz. Dolayısıyla gidin bu işi öğrenin ya da bu işten vazgeçin gibi bir örtülü bir itham da var. Ama hemen söyleyelim ki bu sadece ehli sünnete mahsus bir şey değildir. Rivayetler arasında tearruz olması, mütearız birbiriyle çelişir gibi görünen rivayetlerin mevcudiyeti ve bu işten nasıl çıkılacağı, bunun çözümünün nasıl olacağı meselesi, sorunu ehli sünnete mahsus bir sorun değil. Bizzat Şia'nın kendi kaynaklarında da var bu. İmamiye Şiasının dört temel kaynağı var biliyorsunuz. Usul-i Erbaa dedikleri dört temel kaynak. Bunlardan Şeyh Tusi'nin Et-Tehzib ve El-İstibsar isimli eseri, ikisi, o dört kaynaktan ikisini bunlar oluşturuyor. Tehzibül Asar ve El-İstibsar. Bu El-İstibsar Tehzip'ten sonra yazılmıştır. Niye yazılmıştır? Tehzip'te yer alan muhtelif rivayetler arasında bu rivayet meselesini nasıl halledeceğiz? Bu muhtelif, mütearız rivayetlerin içinden nasıl çıkacağız? Bu bir sorun teşkil edince Şeyh Tusi El-İstibsar isimli eserini yazma ihtiyacı hissetmiş. Yani Şii rivayet külliyatı içinde de mütearız rivayetler var. Birbiriyle zahiren çatışan rivayetler var. Dolayısıyla bu ehli sünnete mahsus bir şey değil. Mesela bu konumuzla ilgili doğrudan doğruya El-İstibsar'da yer alan bir metni kısaca okuyayım size. El-İstibsar cilt bir sayfa yüz otuz dokuz yüz kırk ve devamı. Kendi senet silsilesiyle İmam Cafer'e dayandırıyor bir rivayet. An Ebi Abdillah, İmam Cafer demiş ki: Men salla fi gayril vakti fela salate lehu. Kim bir namazı vaktinin dışında kılarsa onun namazı yoktur. İmam Cafer'in sözü ve cem tavrını kökünden reddeden bir rivayet. Kim bir namazı vakti dışında kılarsa onun namazı yoktur. Şimdi bu rivayet hakkında Şeyh Tusi diyor ki bu haberi nasıl tevil edeceğiz, nasıl anlayacağız? Namazın kendi vakti çıktıktan sonra kılınması durumunu kastediyor diyor. Namazı vakti çıktıktan sonra kılmak ona zarar vermez, namazı kaza etmiş olur. Namaz vakti girmeden önce namazın kılınmasına gelince فَلَا يَجُوزُ مُسَافِرًا كَانَ اَوْ حَاضِرًا. Şeyh Tusi bu rivayeti böyle tevil ediyor. Bize diyor ki bu rivayet bize diyor ki bir namaz vakti çıktıktan sonra kılınırsa bunda bir beis yok, kaza edilmiş olur. Ama vakti girmeden kılınırsa o zaman bu caiz değildir. İster misafir olsun, yolcu olsun, ister mukim olsun, hazır durumda olsun. Yani yolculuk durumu olmaz. Buyurun. Şimdi bu rivayet Şiilerin namazların cem edilebileceği konusunda esas aldıkları rivayetlerin hiçbirisine mahal bırakmıyor. O rivayetlerle ya çok böyle zorlama tevillerle bunu bağdaştırabilirsiniz ya da diyeceksiniz ki ey imamiler, siz kendi kitaplarınızda yer alan rivayetle amel etmiyorsunuz. Bak bu İmam Cafer'in sözü, bu da Şeyh Tusi'nin tevili. Siz bunları bıraktınız, başka başka rivayetlerin peşine düştünüz. Abdullah İbni Sinan tarikiyle gene İmam Cafer'den gelen bir rivayet. Semi'tu Ebu Abdillah yekul, İmam Cafer'in künyesi Ebu Abdillah, büyük oğlu Abdullah el-Eftah olduğu için her namazın iki vakti vardır. Her namazın ilk vakti en eftal vaktidir. Bu vaktin evveli ve sonu var dedi ya, eftali evveldir, bir de son vakti var. Hiç kimsenin namazın bu sonunu namazın esas vakti olarak tayin etmeye yetkisi yoktur diyor. Bu ancak bir özür suretiyle olurdu. Bir mazereti olan için bu böyledir diyor. Yoksa bir namazı son vaktinde sabitleyip orada kılmak ve bunu alışkanlık adet haline getirmek, buna fetva vermek kimsenin yetkisinde değil diyor İmam Cafer Es-Sadık rahimehullah. Gene İmam Cafer'den gelen bir rivayet. Cibril aleyhisselam Efendimiz aleyhisselatü vesselam'a bütün namazları emretti.
Feceale likulli salatin vakteyni. Her namaz için iki vakit tayin etti. Yani vaktin evveli ve sonu. Sınır tayin etti. İllel mağrib, akşam namazı hariç, akşam namazı için tek bir vakit tayin etti diyor. Şimdi bu rivayetin zahirini esas aldığımızda akşam namazının yatsı namazı vaktinde kılınması caiz değil. Olmaması lazım İmamilere göre de. Çünkü onlar cemi takdim suretiyle de kılıyorlar, cemi tehir suretiyle de kılıyorlar. Her iki şekilde de cem ediyorlar. Ama böyle baktığınızda akşam namazının yatsının vaktinde kılınması caiz değil bu rivayetin zahirine göre. Rivayetleri çoğaltabiliriz, sözü uzatabiliriz ama buradan anlaşılan odur ki mesele bir kısım rivayetlerin zahiriyle amel etmek ise Şiilerin bile kendi kaynaklarıyla çatıştığını, kendi kaynaklarına aykırı hareket ettiğini söylemek durumunda kalacağız. Diyelim ki bu rivayetleri zaten öyledir. Bir şekilde tevil ettiler. Başka rivayetleri esas alıp bu rivayetleri tevile tabi tuttular ve cem uygulamasını Ehli Beyt'in bir genel tavrı olarak tespit ettiler ve ortaya koydular. Diyelim ki böyle oldu. İmam Zeyd rahimehullah'ın müsnedi elimizde mevcut biliyorsunuz. İmam Muhammed Bakır'ın kardeşi. Şöyle naklediyor İmam Zeyd kendi müsnedinde. Babası İmam Ali Zeynel Abidin ve dedesi Hazreti Hüseyin Efendimiz vasıtasıyla. Senet bu. Haddeteni Zeyd ibn Ali an ebihi an ceddihi radıyallahu anhum an Ali ibn Ebi Talib kerramallahu veçheh kal. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledecek. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnehu seyeti alen nâsi eimmetun ba'di yumitûne lissalâti kemeytetel ebdân. Benden sonra bir kısım yöneticiler gelecek. Onlar insanın ölmesi gibi, bedenin, cesedin ölmesi gibi namazı öldürecekler. فَاِذَا اَدْرَكْتُمْ ذَٰلِكَ فَصَلُّوا الصَّلَاةَ لِوَقْتِهَا. Bu döneme ulaştığınız zaman, bu öyle yöneticiler zamanında yaşayacak olduğunuz durumda namazı vaktinde kılın. وَلْتَكُنْ صَلَاتُكُمْ مَعَ الْقَوْمِ نَافِلَةً. Sonra insanlarla birlikte onlar hani namazları geciktirecekler, geciktirecekler. Sizi de mescitte görmek isteyecekler. Siz namazı münferit olarak vaktinde kılın. Sonra onlarla birlikte de kılın. O kıldığınız, ikinci defa kıldığınız namaz nafile olsun, nafile olur. Fe inne terke salati, İmam Zeyd'in kendi rivayet silsilesiyle Hazreti Ali Efendimiz'den Onun vasıtasıyla Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e naklederek aktardığı rivayet devam ediyor. Efendimiz buyuruyor ki فَاِنَّ تَرْكَ الصَّلَاةِ عَنْ وَقْتِهَا kufrun. Namazın kendi vaktinden çıkarılması, vakti dışında kılınması küfürdür. Dolayısıyla bu da bir Ehl-i Beyt rivayeti, Ehl-i Beyt kanalıyla gelmiş bir rivayet. Ve İmamiye Şiasının cem uygulamasını kökünden yıkan, bunu hatta küfür olarak ifade eden, etiketleyen bir rivayet. Ne yapalım şimdi? Namazı cem ederek mukimde, Hazar'da mukimken namazı özürsüz bir şekilde cem eden bütün Şiiler kafir oldu mu diyelim? Demeyelim. Ne yapalım? Bu rivayeti tevil edelim. Mesele budur. Mesele rivayet tevilidir. Bunu alıp ehli sünnetin yüzüne bir ar gibi vurma basitliğine düşmeyelim. Her mütearız rivayet birinin esas alınıp öbürünün tevil etmesi suretiyle karşılanır. Biriyle amel edersiniz, öbürünü tevil edersiniz. Rivayetler arasındaki tearruzdan kaçamazsınız. Bu bir vakıadır. Bu hadis ilimlerinde müstakil bir ilimdir. Müşkilül asar ya da ihtilaful asar ya da muhtelifül hadis dediğimiz ilim dalı bununla iştigal eder. Her bir içtihat ehli, her bir alimin bu ihtilafur rivayat ya da muhtelifül hadis konusunda nasıl davranılacağı, nasıl bir metot izleneceği konusunda kendine mahsus yöntemi var, metodu var. Ehli hadisle Hanefiler arasında da mesela bu konuda bir ihtilaf görüyorsunuz. Böyle bir tearruz olduğunda Hanefiler diyorlar ki eğer birbiriyle bağdaştırılması mümkün olmayan, kuvvette ve sarahatte birbirine denk iki rivayet söz konusu olduğunda biz önce aralarında nesh ilişkisi var mı ona bakarız. Hangisi önce varit olmuş, hangisi sonra varit olmuş ona bakarız. Dolayısıyla bu tearruzu önce nesh ilkesi etrafında çözmeye çalışırız. Ehli hadis diyor ki yok, biz öyle yapmayız. Biz acaba bu ikisiyle birlikte amel edebilir miyiz ona bakarız. Olmadı mı? Birini diğerine tercih yollarına bakarız. Bu da olmadıysa nesh ilkesine başvururuz. Nesh metoduna başvururuz. Bu da olmadıysa Hanefiler için de bu böyledir. Dördüncü adımda ben bu rivayetlerle amel etmekten tevakkuf ediyorum. Tevakkuf tavrı. Neshe başvurduk, ceme başvurduk, tercihe başvurduk. Çözemedik, olmuyor. O zaman alim diyor ki ben Allah Teala bu işin ilmini bana açana kadar sükût ediyorum, tevakkuf ediyorum. Bu rivayetler hakkında hüküm vermiyorum. Vaka budur. Dolayısıyla meseleyi ehli sünnetin bir zaafı gibi göstermeye çalışmak, belki o muhayyel mecliste bulunan ehli sünnet adına konuşturulan o vatandaşlar, o zatlar buna ikna edilmiş olabilir o muhayyel münazarada ama vakıa böyle değil.